Koridorlarında bir yandan koşturup derslere girerken bir yandan da bu gizemi çözmeye çalışacağız efendim. Tekrar ve tekrar hoş geldiniz. İyi seyirler. Şimdi o kütüphanede yaşadıklarımızı gidip Profesör Fig'e anlatmamız lazım. Normal şartlarda Profesör Fig'le birlikte gidecektik ama Allah'ın cezası okul müdürümüz gelip işleri berbat ettiği için Profesör Fig'le gidemedik. O yüzden Slytherin'den bölüm arkadaşımız ee, kimle gittik? Sebastian'la. Aynı zamanda adaşımız Sebastian'la gittik. Ee, bir şeyleri keşfettik. Şimdi bunu Profesör Fig'e söylemek lazım ama büyük ihtimal azar işitebiliriz. Şimdi bana bir Lumos lazım hocam.
Lumos.
Hmm. O ne lan? Duvarda bir fotoğraf gibi bir şey var. Neresi acaba orası? Dur bakayım. Portre mi o, ne o çizim? Tamam, o aklımda bulunsun. Eğer onu görürsem oraya güveyi getirip koyacağım. Aklımda bulunsun. Şimdi Profesör Fig. Nereden gidiyorduk ona? Saygılar, sevgi, selamlar. Ben bu heykeli çok seviyorum. Saygıda kusur etmiyor ya. Sağ olsun. Saygıda kusur etmeyen heykel adam gibi heykeldir hocam. Güve burada mı lan? Çok tanıdık geldi bu. Bu mu?
Lumos.
Ya Lumos sesi bile, asa sesi aynı ya filmlerdeki. Bak. Bak. Şu sesi duyuyorsunuz değil mi? Lumos. Nox. Keşke Nox dese. Lumos. Nox. Nox dese güzel olurdu. Demedi. Ha, güve burada. Gel bakalım. Gel gel gel. Seni bir götüreyim öyle geleyim. Ya deneyim puanı bizim için önemli. Seviye atlamamız lazım. <clears throat> Ben şu an keyifli ve güzel gittiğimizi düşünüyorum. Umarım sizler de öyle düşünüyorsunuzdur. Detaylara dikkat ederek, olabildiğince detay kaçırmayarak sizlere sunmaya çalışıyorum. Umarım başarıyorumdur. Hop. Nice. Tamam. Şimdi on beş taneydi. Bundan dört tane topladık. seksen deneyim puanı kazandık. Let's go, devam. Şu geçmişle olan bağlantımız falan muhabbetlerini merak ediyorum ya. Bakalım Profesör Fig ne diyecek. Fik fik edecek şimdi bize ya. Kızacak büyük ihtimalle. Hadi bakalım. <clears throat> Şimdi kütüphaneden bulduğumuz kitabı bir Profesör Fig'e gösterelim. Bu kim lan? Abi müdür mü bu?
You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense.
Profesör Sharp mı? Arkadan Snape'e ne kadar çok benziyordu Profesör Snape'e ya.
It is rather unorthodox, to say the least.
Unorthodox. It's inconceivable. It's...
Hocam ben geldim bu arada, farkındaysanız.
Ah, Fig. You have a visitor.
Hah, aynen. Yani biz varmışız gibi, yokmuşum gibi davranmanız gururumu kırdı biraz.
I'll see what I can find out.
Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black.
İncindim.
It was a book we were after.
Bakalım ne tepki verecek.
What? That's...
What?
Wait.
Pardon.
You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details.
Bence de öğretmenim.
Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map.
I want to hear everything. First, let's have a look.
Bilgeliğini konuştur, anlat hoca.
Oh.
Neler oluyor?
Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts.
I think I know, sir. I saw two more memories where I found the book.
Another Pensieve. Godric's heart.
The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and three other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought.
Miriam was right. And the second memory?
They were talking to a student who started as a fifth year, like I did.
Tıpkı aynen tıpkı bizim gibi beşinci sınıf öğrencisi.
She could see traces of magic too.
Why those memories? Hmm, perhaps this book will explain.
Ama kayıp sayfalar var.
Now I have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death.
Ne anlatacaksın onları?
What will you tell them about Mister Osric's death?
I don't know how much I dare say.
Ejderha yemişti ya oyunun başında.
George tried to convince the ministry about Ranrok, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more.
Madem siz Londra'ya gidiyorsunuz. Aynen biz de siz yokken bu kayıp sayfalar hakkında bir şeyler öğrenmeye çalışalım.
I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone.
Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting.
Plenty to keep me occupied while you're gone.
You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return.
Oh, and don't neglect your friends.
Güzel.
You may be surprised by how much you can learn from them as well.
Yok zaten adaşımız bize geçen bölüm yardımcı oldu bayağı ya, sağ olsun. Adam bizi satmadı lan. Vallahi sağ olsun satmadı ha. Satar diyordum, satmadı. Hani Slytherinli ya. Belki gön hani bir yerinde bir satma du- içgüdüsü duygusu vardır diye düşünmüştüm. Sebastian kardeşim satmadı beni. O yüzden
It's time to prove your dueling mettle and see if we've a new school champion.
şeyiz.
Meet me at the usual place for the final round of Crossed Wands. Also, the training dummy is still available.
Aa, düelloların şampiyonunu belirleyeceklermiş.
Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle.
Aha, Natsai'ye bak. Tamam, güzel. Natty bir Hamlet olan aşağı Hogsfield'da onunla buluşmak isteyen bir baykuş postası gönderdi. Tamam, bir haritamızı açalım. Bir bakalım nerede? Ha, şurası. Değil mi? Dünya haritasına geçeceğiz. Yo, bir dakika. Oha. Burası Hogwarts. Burası Hamlet. Aşağı Hogsfield. Aşağı Hogsfield kırsalda bulunur ve Hogwarts'a en yakın mezradır. Hepsini öğreten okula saygıyla sakinler Hogsfield ismini karar verdiler. Bununla birlikte yaklaşık aynı zamanlarda yukarı Hogsfield köylüleri de Hogsmeade'den sonra Hogsfield adını seçtiler. Böylece mutsuz bir uzlaşmaya varıldı ve her köy adına bir niteleyici eklendi. Hmm. Tamam, oraya gideceğiz o zaman. Keşfettikçe sisi ortadan kaldıracak ve haritanın daha fazlasını ortaya çıkaracaksın. Tamam.
Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom.
Hoppa. Aha, yeni bir büyü öğreneceğiz. Ama onu öğrenmek için gereklilikleri yerine getirmemiz gerekiyor. Ah, burası kilit varmış. Peki bir dakika. Let's go. Devam. Şimdi öncelikle şuradan bir şeye bakalım. Ee, bir plan program çıkaralım kendimize. Ee, bu meydan okumalar dediği. Okey, yapmamız gereken genel görevler vesaire işte.